Biraz daha ileride abi.
Hani öbür çanta nerede Sedat?
Efe gel.
Rabbim nice bayramlara da daha fazla kalabalık olarak Rabbim nasip eylesin.
Burayı da çek, muhtar buraya gelecek. Muhtar çek, muhtarı.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Eda etmiş olduğumuz bayram namazımızı kabul eyle ya Rabbi. Ve peşinden bayramlaştığımız bu kardeşlerimize birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü belalardan, musibetlerden, afatlardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Nice bayramlara bizleri kavuşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, uzak yerlerden buraya bayram için gelen kardeşlerimize sağlık, sıhhat içinde, afiyet içinde tekrar gideceği yerlere de gitmeyi de onlara nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizden sonraki nesillere bayram sevincini yaşatanlardan olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ahirete irtikal eden bütün geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Kabirlerini purnur, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Kesecek olduğumuz kurbanlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kaza, bela, musibet vermeden, herhangi bir tehlike atlatmadan kurbanlarımızı kesmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Gücü yetenin kurban yetip de kurban kesen kardeşlerimizin kurbanlarını kabul eyle. Gücü yetmeyen ve kurban kesemeyen kardeşlerimize de onlara da güç, kuvvetler, daha sonraki yıllarda kurban kesmeyi onlara nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabul hasen ayeti sırrına Mazhar eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Allah rızası için, bütün ölmüşlerimizin ruhu için, mümin kardeşlerimizin bayramlarının hayırlara vesile olması için Lillahi Teala'l Fatiha.